Hadi ya.
S harfiyle başlıyor adı. Evet evet. Adı Selin.
Ha, o bizim turunçgil. E ne olmuş ona?
Durum kötü.
Hadi ya.
Bu Selin denen kız Ozan'la Yasemin'in ayrılmasını bekliyor. Umarım senden önce davranmaz.
Hele bir davransın, ayırırım onun bacaklarını. Yeter artık, ne burama kadar geldi. İki senedir doyamamış mı çocuğa?
Aslında bu işin kolay bir yolu var.
Nasıl yani?
Hani sana ayırma büyüsü yapacağız ya. Bir de bağlama büyüsü yaparsak.
Bu iş tamam diyorsun. E yap o zaman.
Yaparım ama bu iş sana iki yüz liraya daha mal olur.
Ya fiş falan almasak bir şey yapamaz mısınız?
Aa! Büyünün pazarlığı olmaz. Cin Efendi'yi kızdıracaksınız.
Of Dilara sus ya, çarptıracaksın hepimizi şimdi. Biz verelim iki yüzü değil mi? Hı.
Şimdi Cin Efendi'nin yardımıyla sana çok etkili bir iksir yapacağız.
Oley o zaman, hadi yapın.
Sen de onu o Ozan denen çocuğa içireceksin. Yasemin'den ayrılacak ve sana aşık olacak.
Ya Dürdane teyze ya, siz böyle hazır her şeyi biliyorken, biz de buradayken yarın matematikten sözlü var mı yok mu bir söylesenize.
Ee?
Dilara sus az ya. İksir yapacak kadın dır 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 meşgul ediyorsun.
Ya iki yüz lira daha versek Cin Efendi acaba bu s- ruhlar alemine götürür mü?
Ay. Heh.